Ulan Portekiz'de kamp mı yapılır? Şimdi bu kamp olayı tabii şimdi Fenerbahçe ne yapsa eleştiri konusu oluyor ya. Ya böyle bekleyen, aportta bekleyen tipler var. Kendini gazeteci zanneden, yorumcu zanneden, milletin de ergen beyinleriyle peşinden koştuğu hemen. Birkaç tane gazeteci var hatta. Böyle bir şey vardı geçen haftanın başında hatta. İbrahim Seten, bir ismi lazım değil bir herif daha. Serdar Ali Çelikler de galiba buna benzeyen bir şeyler söyledi. Ulan Portekiz'de kamp mı yapılır? Çok sıcak. Portekiz'e mi gidilir? Adam dalga geçiyor Fenerbahçe ile bilmem ne filan falan gibi böyle bir takım şeyler. Yani zannedersin biz Norveç takımıyız. Abi bu kadar sıcak filan. Bu lig Ağustos'ta başlayacak lan, burası daha sıcak olmayacak mı? Yani ve bu arada da Portekiz'de 26 derece mi ne? Yani 23 derece, 26 derece öyle giden yerlerde kamp yapıyorlar. Yani hakikaten bu beyinsizliğin ve bunun arkasına yapılan yorumları da okursan ya düzenli bir kötülük var gerçekten de.
Yani bu sosyal medyadan para kazanmak için maksat ortaya bok atmak. Maalesef yani bizim millet de Galatasaraylı da olsa, Fenerbahçeli de olsa oraya atladığı için o boka atılan öyle para kazanıyorlar zaten. Yani o ve oraya gidip yani mantık göstermek de kendi zaman kaybın. Yani oraya gidip desen ki ulan saçmalamayın. Hiç arada kaybolursun öbür manyakların arasında. Bu internetin hali. Ben sadece Türkiye ve Fenerbahçe değil maalesef internetin.